Merhaba değerli öğrenciler. Bugün yedinci sınıflarımız için iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında burslulukta çıkmış soruları çözeceğiz. Şimdi iki bin yirmi yılında ilk dört ünite ile ilgili sorular çıkacak. Bundan dolayı iki bin on beş ve iki bin on altıdaki bütün soruları çözmüyoruz. İlk dört ünite ile ilgili çıkmış soruları çözüyoruz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Fen ve teknoloji öğretmeni öğrencilerinden takım yıldızlarının olduğu bir pano hazırlamalarını istiyor. Öğrencilerinden Ali de aşağıdaki panoyu hazırlıyor. Ali hazırladığı panodakilerinin tamamının takım yıldızı olmadığını fark etmiştir. Buna göre Ali hangilerini panodan çıkartırsa doğru içerikli pano hazırlamış olur. Şimdi bakıyoruz. Büyük ayı, Başak, Orion ve Ejderha nelerdir bunlar? Takım yıldızlarıdır. Samanyolu ve Andromeda nedir? Bunlar galaksidir. Dolayısıyla bu ikisini çıkarırsa ne yapmış olacak? Doğru panoyu hazırlamış olacak. Ejderha biliyorsunuz ta-, e, takım yıldızı, Büyük Ayı Başak takım yıldızı, Samanyolu galaksi fakat Orion takım yıldızı, Samanyolu ve Andromeda nedir bunlar? Galaksidir. Bu ikisini çıkarırsa doğru pano hazırlamış olur. on birinci soru. Güneş sistemi içinde bir gezegene ait bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Güneşe yakınlığı bakımından ikinci gezegendir. Dünya ile yaklaşık aynı büyüklükte olduğu için dünyanın ikizi olarak adlandırılır. Uydu ve halkası yoktur. Buna göre özellikleri verilen gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Venüs, Merkür, Mars, Satürn. Şimdi bu yedinci sınıf konusu değil fakat e, altıncı sınıflara ait bir konu. Fakat yine de basit bir soru olduğundan dolayı çözmek istedim. Güneşe yakınlığı bakımından şimdi Merkür ve Venüs. Birincisi Merkür, ikincisi nedir? Venüs'tür. Bundan dolayı cevabımız ne olacak? Adana olacak. on ikinci soru. Hipotezimiz var. İki madde arasındaki yüklü tanecik alışverişi atomdan daha küçük taneciklerin olduğunu gösterir. Hipotezi doğrulamak isteyen öğrenci grupları yaptıkları işlemleri ve gözlemleri tabloda vermiştir. Bu gözlemlere göre hangi grubun yaptığı işlemde hipotez test edilebilir? Bakıyoruz, suya şekerin atılması, şeker suda görünmez olur. Maddenin çözünmesiyle ilgili, çözünmeyle ilgili bir durum. Atomu oluşturan alt parçacıklarla ilgili bir durum değil. Tarağın kumaşa sürtünmesi, tarak kağıt parçalarını çeker. İşte burada nedir? Yük alışverişi oluyordur. Yani işte bu neyin göstergesidir? Bir atom altı parçacıkların e, yer değişiminden bahsediyordur. Atom altı parçacıklarının Hareketinden bahsediyordur. Bu bizim hipotezimizi destekler bir nitelikte. Bakır levhanın ısıtılması, bakır levha üstündeki mumun düşmesi bu ısıyla ilgili. Çaya limonun sıkılması, çayın renginin değişmesi bu da kimyasal değişimle ilgili. Fakat ikincisi yük değişim, yük alışverişinin olduğunu gösterir. Yani atom altı parçacıklarının. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Şekildeki element modellerini gösteren kartlara bakan bir öğrenci aşağıdakilerden hangisine ulaşır? Bakıyoruz birinci kart ve ikinci kart, biri demire ait, biri bakıra ait. Demire ait atomlar, bakıra ait atomlar. Farklı elementlerin farklı atomları vardır. Evet doğru. Renkleri farklı, büyüklükleri farklı. Elementler moleküllerden oluşabilir. Burada molekül halinde verilmemiş. Buna ulaşamam ben. Dolayısıyla B'ye ulaşamıyorum. Yan-, yanlış diyorum. Demir ve bakırın bütün özellikleri birbirine benzer. Hayır, benzemiyor. Bir kere büyüklükleri ve renkleri de farklı. Bu da yanlış. Buna da ulaşamam. Bir elementi oluşturan atomlar farklı büyüklüktedir. Bir elementi oluşturan, bakın mesela demire ait atomların hepsi aynı büyüklükte ve aynı özelliğe sahip. Farklı elementlerin atomları da farklı olur. Cevabımız Adana. on yedinci soru. Saf bir maddedir. Molekül yapılıdır. İki farklı element atomundan oluşur. Buna göre soru işaretiyle verilen yere aşağıdaki tanecik modellerinden hangisi yapıştırılmalıdır? Şimdi bakıyoruz, saf bir madde ise demek ki bu nedir? Ya bir bileşiktir, saf madde için söyleyelim, ya da bir elementtir. Molekül yapılıdır. İki farklı atomdan oluşuyor. Şimdi bakıyoruz buraya. Bu nedir? Elemente ait molekül yapılı. Peki kaç A seçeneği için kaç farklı element e, atomundan oluşuyor? Tek element atomu var. Bir tek element atomu var. Bundan dolayı aradığım şık Adana değil. Bursa'ya baktığım zaman molekül yapılı mı? Evet, molekül yapılı. Peki kaç farklı element var? bir, iki. iki farklı element var ve saf bir madde. Hepsi nedir? Bileşiktir. Bileşiğe ait e, mole, bileşiğe ait moleküllerdir. Bundan dolayı cevabım ne olacak benim? Bursa olacak. Ceyhan'a baktığım zaman bakın bir kere bu bir karışımdır. İki farklı molekül var ve bu bir karışımdır. Bileşik değil. Zaten saf değil. Ceyhan kesinlikle olamaz. Denizli'ye baktığım zaman bu yine bir bileşiktir. Fakat molekül yapılı değildir. Yığınlar halinde ise biz ne diyoruz? Molekül yapılı olmayan e, bileşik veya ne diyoruz? İyonik yapılı bileşiktir. Benim aradığım seçenek Denizli'de değil. Cevabımız Bursa. Şimdi iki bin on altı yılında çıkmış olan soruları, derlediğim sorulara bakıyoruz. Bir cismin şekil birdeki gibi eğik düzlemden bırakıldığında yatay mermerin mermer zemin üzerinde beş metre yol alıp duruyor.
Alt, şimdi altıncı sorumuz var. Bir cisim şekil birdeki gibi eğik düzlemden bırakıldığında yatay mermer zemin üzerinde beş metre yol alıp duruyor. Deney aynı şekilde yatay kum zemin üzerinde yapıldığında şekil ikideki gibi üç metre yol alıp duruyor. Mermer zeminde ve kum zeminde yapılmış. Bu gözlemlere göre yalnızca bu deneylerde gözlenen sürtünme kuvvetiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cismin hareket yönünü zıttır. Şimdi sürtünme kuvveti her zaman için ne söylüyoruz? Hareket yönüne zıt bir şekildedir. Sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır. Evet, bakın nitekim burada sürtünme kuvvetinin daha az olduğundan dolayı daha fazla yol almıştır. Duran bir cismi harekete geçirmiştir. Hiçbir zaman sürtünme kuvveti duran cismi harekete geçirmez. Hareketli cismi durdurabilir ama duran bir cismi kesinlikle harekete geçirmez. Burada bu cismi hareket ettiren nedir? Yer çekiminden dolayı hareket etmiştir. Bir potansiyel enerjisi vardır ve yer çekiminden dolayı hareket etmiştir burada. Kinetik enerjide azalmaya neden olmuştur. Evet, sürtünme kuvveti burada daha fazla olduğundan dolayı daha az yol almış. Kinetik enerjide azalmaya yol açmıştır. Cevabımız ne olacak bizim burada? Ceyhan. Sürtünme kuvveti duran bir cismi harekete geçiremez. Diğer bir sorumuz. Yeryüzünden uzaklaştıkça cismin ağırlığının değişimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cismin ağırlığı. Ağırlık neydi? Ağırlığı hatırlayalım. Ağırlık, ağırlık cismin kütlesine, cismin kütlesine uygulanan yer çekimidir. Yani bir yer çekimi olacak, ikincisi kütle olacak. Kütlenin kütleye uygulanan yer çekimidir. Şimdi yer çekimine bağlı olarak ağırlık ne oluyor? Dünya, dünyadan veya işte herhangi bir gezegendeysek, hangi gezegendeysek yer çekimine bağlı olarak ağırlık azalıyor veya artıyor. Dünyanın her yerinde ağırlık aynıdır. Yanlış. Yeryüzünden uzaklaştıkça artar. Hayır, siz yerin merkezinden uzaklaştıkça ne olur? Ağırlık azalır. Çünkü yer çekimi azalır. Bundan dolayı ağırlık da azalır. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Deniz kenarında en azdır. Hayır, deniz kenarında ağırlık daha fazladır. Çünkü e, merkeze, yerin merkezine daha yakın olduğumuzdan dolayı burada cevabımız Ceyhan olacak.
Diğer bir soru. Element atomlarını görmesek de her yerde onlarla beraberizdir. Örneğin süs eşyalarında bakır, inşaat malzemelerinde demir, klor ve sodyum elementlerine ait iyonlar bir araya geldiğinde yemek tuzunun oluşması bunlardan birkaçıdır. Tahtaya yazılı metinde geçen elementler ve bu elementlere ait sembollerin tamamı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakırın, demirin, klorun, sodyumun, e, evet sodyumun sembolü doğru verilmiştir. Bakırın için A seçeneğine bakıyoruz. B A şeklinde verilmiş. Yanlış. B seçeneği de aynı şekilde bakır vermiş. Yanlış. C seçeneğine baktığımız zaman Cu vermiş. D seçeneğinde aynı şekilde. Demir F E doğru. Burada D şeklinde göstermiş. Denizli'yi de eledik. Diğer seçeneklere bakalım. Klor, C L, sodyum, Na. Doğru şık Ceyhan olacak. Bunları ezberlemeniz gerekiyor. Şekilde K, L ve M moleküllerinin tanecik modelleri verilmiştir. Buna göre her bir molekülün atom sayısını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada bu molekülü ele alıyorum. Burada bu molekülü, burada bu molekülü ele alıyorum. Her bir molekülde bulunan atom sayısı. Bakıyorum burada bir, iki, üç. üç tane atom var. Burada bir, iki, üç, dört tane atom var. Burada iki tane atom var. Bu durumda benim cevabım, aradığım cevap, Denizli'ye baktığım zaman hepsi için iki demiş atom sayısı. Hayır. Şimdi bakın atom çeşidi hepsinde iki ama atom sayısı hepsinde farklı. Ceyhan'da da değil çünkü e, L'ye üç demiş. Bundan dolayı Ceyhan'ı eliyoruz. Bursa hepsinde dört tane atom sayısı, her bir molekülde dört tane atom sayısı var demiş. Yalnız Adana. on dördüncü soru. Bir deney sırasında K ve L karışımları alınmıştır. K karışımı buharlaştırma, L karışımı ise damıtma yöntemiyle ayrıştırılabilmektedir. Bu deneye göre her iki karışım da homojendir. L karışımındaki maddelerin kaynama sıcaklıkları farklıdır. K karışımında ısıtma işlemi yapılarak çözücü madde uzaklaştırılır. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi buharlaştırma yapılmış ise buharlaştırmayı hatırlayalım. Mesela nerede yapılır? Şekerli suda. Şekerli suda. Suyu buharlaştırırsınız, geriye sadece şeker kalır. Yani bir katı bir de sıvı madde var ise ve bunlar birbirleri içerisinde çözülmüş ise, çözülmüş durumda ise siz buharlaştırma yöntemiyle bunları birbirinden ayırırsınız. Damıtmada ise İki tane sıvı birbiri içerisinde çözülmüş bir durumda ise siz bunların kaynama noktalarından yararlanarak bunları birbirinden ayırırsınız. Örneğin etil alkol, etil alkol ile su. Ne yaparsınız siz bunları? Her ikisini de kaynam, her ikisine ısı verirsiniz. Etil alkol işte yetmiş sekiz Celsius'a geldiğinde e, buharlaşır. Geriye ne kalır? Su kalır. Çünkü suyun bu kaynama noktası nedir? yüz Celsius'tur. O halde her iki karışım da homojendir. Evet doğru. Damıtma ve buharlaşmada bu mantık vardır. Doğru. L karışımındaki maddelerin kaynama sıcaklıkları farklıdır. L karışımı damıtma ile birbirinden ayrılmıştı. Kaynama sıcaklıkları farklı olduğundan dolayı bunlar birbirlerinden damıtma yoluyla ayrılıyorlar. K karışımında ısıtma işlemi yapılarak çözücü madde uzaklaştırılır. Burada ısıtma işlemi yapılarak çözücü olan madde su, yani mesela şekerli su için konuşalım, uzaklaştırılabilir. Bu da doğru. Cevabımız Denizli. Bazı maddelere ait tanecik modelleri şekildeki gibi çizilmiştir. Bakıyoruz. Evet, şimdi molekül yapılı ve molekül yapılı olmayan bir iki tane bileşik. Aşağıdakilerden hangisi her iki madde için de söylenebilir? Homojen karışımlardır. Bunlar bir kere karışım değil. Bunu söyleyemeyiz. Bunlar nedir? Her ikisi de bileşiktir. Üç farklı element atomu vardır. Bakıyoruz burada iki farklı element atomu var. Burada da iki farklı element atomu var. Eledim. Aynı tür element atomlarından oluşmuşlardır. Hayır, farklı tür element atomlarından oluşmuşlardır. Burada iki farklı element var. İki farklı element atomu bulundururlar. Evet, her ikisinde de iki farklı element atomu bulunduruyorlar. Cevabımız Denizli. Ve diğer bir sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde verilen maddeler birbiriyle tamamen karıştırıldığında heterojen karışım oluşturulur? Şimdi heterojen karışım neydi? Böyle dıştan baktığınızda birbirinden ayırt edebiliyorsunuz. Homojen karışımda ise iki maddeyi birbirinden ayırt edemiyorsunuz. Mesela şekerli su. Suyun içerisinde şeker çözünür ve siz şekeri fark edemezsiniz. Bir bütünmüş gibi homojen karışım görülür. Heterojen karışımda ise siz iki farklı maddeyi de görürsünüz. Şimdi toprağa suyu attığınız zaman heterojen bir karışım oluşur. Benim cevabım bu. Fakat diğerlerine de bakalım. Etil alkol ve su birbirleri içerisinde çözün, çözündüklerinden dolayı homojen bir karışım. Şeker ve su yine homojen bir karışım. Katı iyot ve etil alkol tentürdiyot dediğimiz yapı oluşuyor. Bu da homojen bir karışım. Benim cevabım ne olacak? Adana olacak. iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında çıkmış olan soruları derledim ve bu videomuzda çözdük. Bizimle kalın, evde kalın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere.